E, Zeynep Hanım, size biyoenerji kristal taşlarla bir seans uyguladım.
Evet.
Anlatır mısınız nasıl oldu, ne oldu lütfen?
Ee, hocam benim e, sırt bölgemde sağ tarafımda şiddetli bir ağrı vardı.
Evet.
Siz enerji uygularken orasında bir şeyler olup şu an parmakla sağ elimin e, uçlarında bir akımı hissediyorum. Halen devam ediyor.
Hı hı. İyileşme. Değil mi?
Evet. Hı hı. İşte midede aynı şekil, başımda, boyunda.
Ben onların hepsini buldum.
Yani evet.
Size söyledim değil mi?
Aha, evet. Yani e, daha önce bildiğim e, rahatsızlıklarımı siz taşlarla buldunuz ve bana sordunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ben aynı şekilde evet var dedim. Yani şu an daha rahatım. Evet, Allah'ın izniyle inanıyorum da inşallah iyi olacağım tamamen.
Geçmiş olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Allah hepimizden razı olsun.